Hayranım son maçı mı? Arkadaşlar son maçı. Tamam, snipe bitti. Snipe bu kadardı. Atamayacağız çünkü son maçta, onu biliyorum. Şimdi o maçı kaçırmak istemiyorum abi. 80K oluş maçını 80K oluyor, şaka gibi ya. Dünyada ilk defa 80K olan kişi. Maçını izleyeceğiz az sonra. Arkadaşlar Brawl TV'de Hyra canlı canlı 80K oluyor. GG well played diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz abi. Karşıya zaten snipe gelmiş. Şaka gibi ya. Vay be. Vay be. Anlık arkadaşlar Brawl TV'de oha rekor kırıyor Brawl TV. 790 kişi oldu Brawl TV. Atmayın lan Hyra. Atmayın lan Brawl TV'yi 1000 kişi yapın. 1000 kişi yapın. Anlık benim yayını 260 kişi izliyor. Brawl TV'de 840 kim bilir. Uncle Mo da yayındaymış. O da bir 300-400 izliyordur. Binlerce kişi izledi abi. GG. GGS. Tamam. Şöyle bir GGS GGS GGS. Vay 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 vay. <laughs> Topla gel abi. Topla gel abi. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hayır, Discord'dan yazacağım ben.